Güzel bir iş yapmak ister misin peki? Hep böyle kötü mü almak istersin yoksa?
Güzel işler yapmaya devam etmek isterim. Sergen.
Serra?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Tabii bir tek telefonda konuştuğumuz için şimdi biraz garip oluyor. <laughs>
Yani normal hayatta çok daha güzelmişsin.
Teşekkür ederim. Sen de daha farklıymışsın.
Farklı.
İyi yani. İyi anlamda. <laughs>
<laughs> Kahve içer miyiz? Kahve içeriz değil mi? Kahve söyleyeyim mi ben? Kahve içeriz.
İçeriz tabii. İçeriz. Söyle. Ne yiyeceğini de sen söyle ya. Kahve içerim tabii. Bana sorulmuyor ki ne içeceğim. Onu da sen siparişi açmayayım değil miyim? Ona da sen karar ver. Ha?
Ne alakası var ya? Gelsin garson söylersin ne içecek.
Söylemiyorum ya. Kahve söyle. Ben kahve içecekmişim ya, kahve söyle.
Tamam. Tamam söyle ne içeceksen. Ne bağırıyorsun Metin içinde ya?
Bağırmıyorum. Kahve söyle işte. Ben başka bir şey içmeyeceğim. Sen ne dersen o.
Serra ben...
Çok özür dilerim.
Ya bak ben yeni bir ilişkiden çıktım. Bir ay oldu. Daha böyle ufak ufak şeyler hatırlatıyor. Kusura bakma ben böyle birisi değilim normalde.
Ya benim de 1,5 ay oldu. Ya çok uzundu yani. Daha yeni bitti. İşte alışkanlıklar kalıyor tabii. Kusura bakma.
Ya estağfurullah. Ne olacak şey?
Bir şey deneyebilir miyim?
Tabii.
Akşam kızlarla dışarı çıkacağım ben.
Tabii ben kimim ki? Bana bir şey mi soruluyor, bir şey mi danışılıyor? Bana haber veriliyor. E git, ben peşinden mi geleceğim? Ne yapacağım? Bana sorulmuyor ki. Çıkabilir miyim nerede? Ben evdeki, ben çöp torbası neyse ben oyum değil mi evde?
Niye sana sorayım canım ya?
Tabii niye sorulacak ki bana? Çünkü...
Sen bana soruyor musun?
Neyi soruyor muyum ben?
Sen bana soruyor musun maça giderken ya? Her gün halı saha maçındasın.
E gel gör ne yaptım.
Bitmedi maçların.
Niye bitsin maç?
Ben niye geleyim? Ben mi oynayacağım? Kalede ben mi duracağım ya?
Aynı, değişmiyor ki. Aynı tas aynı mam. Gel gör ne yaptığımızı. Gel gör. Sen beni çağırdın mı kızlarla gidiyoruz gel dedim bir kere bana...
Niye çağırayım seni? Zaten kızlarla çıkıyoruz. Adı üstünde. Senin ne işin var?
Ha.
Ben gideceğim.
Serra dur. Çok özür dilerim ben. Gerçekten özür dilerim.
Ya Sergen. Ya bizi çok yıpratmışlar.
Serra bizi mahvetmişler ya.
Yani bence biz insan içine çıkmaya daha hazır değiliz.
Ya ama seni görmek güzeldi yani, tanışmak güzeldi.
Yani sana da inanmak bir an için <laughs> olabileceğinin ihtimali güzeldi. Ben kalkayım o zaman en iyisi.
Tamam. Tamam.
Pardon. Hesabı alabilir.
Pardon, o el ne oluyor? Burada Godoş mu yazıyor? Benim mi haberim yok?
Ne?
Burada Godoş mu yazıyor? Benim mi haberim? O el hesap kitap ne oluyor öyle ya?
Ne diyorsun ya?
Sen burada Serra sen kalk, ben çok kötü oldum.
Ne?
Serra benim zayıf noktam, sen git. Git.
Sergen iyi misin?
Yo iyisi. Godoş iyi olur mu?
Aa.
Godoş'un iyisi olur mu? Godoş'un iyisi olur mu ya? Benim burada Godoş mu yazıyor? Ben görmüyorum, kusura bakmayın. Bana Godoş diye bağırsa Serra ben kötü oldum.
Sergen ben gidiyorum.
Ben seni arayayım mı sonra iyileşince?
Yok.
Serra belki ararım.
Aa.
Ben Godoş bir şey üzülmez ki. Godoş'un var mı Godoş'a üzülen? Serra ben seni arayayım sonra. Ya bana çay may yok. Godoş bir şey içer mi? Vallahi bilmiyorum ya. Şu an Godoş olduğumu öğrendim.